İki kişi var.
Git bak lan şuna.
Abi!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
İyi misin? İyiyim. Dikkat et konuştuğumuz gibi. Tamam hadi. Seher! Seher. Dur, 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 dur Seher. Seher. İyi misin?
İyiyim.
İyi misin? Ha?
İyiyim. İyiyim. Hadi gidelim buradan.
Kurtulacağız buradan. Hadi. Gel. Ali!
Ali!
Dur, tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol, tamam. Sakin ol. Seher'i bırak gitsin.
Seninle bir anlaşma yapmıştık. Sen bizi sattın Ali. Polise ihbar ettin. Ortağı sanmıştım.
Seninle birlikte yol yürüyemeyeceğimizi sana söyledim. Bunların hiçbir önemi yok, tamam. Sakin ol. Seher'i bırak gitsin, beraber paylaşalım kozlarımızı.
Ali hayır.
Sen de böyle konuşmuyordun. Hani sıkılmıştın kötü adam olmaktan? Hani çaresizdin? Eline silah alıp katil olmaktan başka çaren yoktu hani? Hani bütün bunların hepsi Kenan'a olan minnetindendi. Ama şimdi ne Kenan var ne Külhan. Ama ben görüyorum ki senin bir adın Mithat'ı olmuş. Onun tetikçiliğini yapıp masum bir kadına silah mı doğrultuyorsun?
Sen değişmezsin Celal. Kes!
Benim kitabımda çocuğa, kadına, aileye silah çekmek yazmaz.
İnanırım. Öyle diyorsan inanırım. O zaman söylediğini yap. İçinde biraz delikanlılık varsa bırak Seher'i. Kozunu benimle paylaş.
Ali ben sensiz hiçbir yere gitmem. Öleceksek burada beraber öleceğiz. Lütfen.